Bugünkü videoda Kuruluş Osman, I N yüz seksen dördüncü bölümünde yaşanacak olaylardan bahsedeceğiz. Moğollar, Osman Bey'in gizli obasına tehlikeli bir saldırı düzenledi. Bu saldırı, sadece oba için büyük bir darbe olmadı, aynı zamanda Osman Bey'in stratejisini de zor duruma soktu. Moğollar, Osman Bey'in gizli obasını nasıl buldu? Osman Bey, obasını Moğollar ve Bizanslıların saldırısından korumak için gizli bir yere taşımıştı. Bu yer hakkında hiç kimsenin bilgisi yoktu. Ancak fragmanda Moğolların bu yere ulaşması herkesi şaşkına çevirdi. Obada bir hain mi var? Eğer Moğollara Osman Bey'in gizli obasının yerini söyleyen biri varsa, bu kişi muhtemelen Halime olabilir. Halime, büyük ihtimalle Sofya'yı kurtarmaya çalışıyordu ve bu yüzden Hristo'ya obanın yerini söylemiş olabilir. Hristo, zaten Moğollarla ittifak yapmıştı ve bu gizli bilgiyi onlara aktardı. Bunun sonucunda Moğollar, Osman Bey'in obasına saldırı düzenledi. Başka bir ihtimal ise Moğolların kendi casusları aracılığıyla Osman Bey'in gizli obasının yerini tespit etmiş olmalarıdır. Benim görüşümce ya Halime Osman Bey'in obasının yerini söyledi ya da Moğollar casuslarla bu bilgiyi elde etti. Moğolların Osman Bey'in obasına sıkı bir saldırı gerçekleştirerek büyük bir yıkım getirdiği görüldü. Ellerine geçen herkesi öldürdüler. En tehlikeli sahne, Esenbiçe Hatun'un Fatma Hatun'a kılıcıyla saldırdığı sahnedir. Ancak Fatma Hatun ölmeyecek. Tam zamanında birisi onu kurtaracaktır. Eğer kurtarılmazsa, bu Moğolların Fatma Hatun'u öldürmek yerine esir alıp götüreceği anlamına gelir. Osman Bey, obaya ulaştığında Moğollar saldırılarını tamamlamış ve geri çekilmiş olacaktır. Fragmanda önemli bir karakterin şehit olduğu gösterilmese de, birçok asker hayatını kaybetti. Ayrıca Esenbiçe Hatun, Fatma Hatun'u esir aldı. Bu da obanın büyük bir kayıp verdiğini gösteriyor. Fragmanda dikkat çeken bir diğer olay, Ulugan'ın hapis sahnesiydi. Moğol kadını Esenbiçe, obayın içine girerek her şeyi değiştiriyor ve aynı zamanda Ulugan'ı hapishaneye atıyor.
Ulugan'ı hapse atan Esenbiçe Hatun'dur. Ya Ulugan büyük bir hata yaptı ya da Esenbiçe Hatun ondan etkilenmeyerek onu cezalandırmaya karar verdi. Esenbiçe obaya geldikten sonra ilk olarak Begüm Hatun ve İlbay ile karşılaşacak. Bir süre konuşmalardan sonra kılıcını İlbay ve Begüm Hatun'un boyunlarına dayayacak. Bu sahnede muhtemelen Begüm Hatun ve İlbay da zindana atılacaktır. Ulugan hapisteyken Esenbiçe Hatun, Osman Bey'e bir mesaj gönderecek ve onu obaya davet edecektir. Esenbiçe'nin Osman Bey'e sunduğu iki seçenek de Osman Bey'i zor bir durumda bırakıyor. Osman Bey'in Moğollara vergi vermeyi kabul etmesi mümkün değil, çünkü bu onun bağımsızlık mücadelesine ters düşer. Kızını Moğollara vermesi ise hiç ihtimal dahilinde değil. Osman Bey, her iki teklifi de reddediyor ve bu da Esenbiçe'yi harekete geçiriyor. Moğollar, Osman Bey'in gizli obasının yerini öğrenerek buraya şiddetli bir saldırı gerçekleştiriyor. Bu baskın, Osman Bey'in Esenbiçe ile görüşmeden dönmesinden hemen sonra yapılıyor. Moğollar, Osman Bey'e kararını değiştirmesi için vakit bırakmıyor ve doğrudan harekete geçiyor. Osman Bey obaya yetişemeden Moğollar baskını gerçekleştirdi ve ortalığı yakıp yıktı. Fatma Hatun'un kaçırılması, Osman Bey'in elini kolunu bağlamak ve onu zor kararlar almaya yönlendirmek için yapılan bir hamle olarak öne çıkıyor. Bu saldırıdan sonra Osman Bey için işler daha da zorlaşacaktır. Moğolların obaya yaptığı bu baskın, Osman Bey'in hem askeri gücüne hem de moraline büyük bir darbe vurdu. Ancak Osman Bey, her zaman olduğu gibi bu saldırıya karşılık vermek için stratejik bir hamle yapacaktır. Fatma Hatun'un kaçırılması, Osman Bey için en büyük zorluklardan biri olacak. Kızını kurtarmak için harekete geçmek zorunda kalacak. Ancak bu durum, Osman Bey'in planlarını daha da karmaşık hale getirecektir. Çünkü Moğollar sadece bir saldırı gerçekleştirmekle kalmadılar, aynı zamanda Osman Bey'i psikolojik olarak da köşeye sıkıştırdılar. Esenbiçe Hatun'un Osman Bey'e sunduğu seçenekler, onu büyük bir ikileme sürüklüyor. Osman Bey, ne Moğollara vergi vermeyi ne de kızını teslim etmeyi kabul edecektir. Bu yüzden Osman Bey, hem Fatma Hatun'u kurtarmak hem de Moğollara gereken cevabı vermek için yeni bir strateji geliştirmek zorunda kalacaktır. Bu olaylar Kuruluş Osman'ın yüz seksen dördüncü bölümünde büyük bir çatışmanın yaşanacağını gösteriyor. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Umarız bu analiz hoşunuza gitmiştir. Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Dizideki gelişmeler ve olaylar hakkında daha fazla ayrıntıyı ele almak için bir sonraki videoda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.